Sıradan bir öğleden sonra Jackie'nin çalıştığı restoran, evsiz bir adamın içeri girmesi ve Jackie'nin onu dışarı atmak yerine karnını doyurmasıyla alt üst oldu. Bir saat sonra aynı evsiz adam Jackie'ye şok edici bir not verdi ve Jackie'nin nutku tutuldu. Güzel bir öğleden sonra Pluto's Heaven adlı kalabalık bir şehir restoranında atmosfer sakin ve huzurluydu. Yoğun öğle yemeği telaşı henüz başlamadığı için müşteri sayısı hala azdı. Duvardan yararlanan restoran çalışanları önlerindeki yoğun saatlerden önce bir anlık soluklanma fırsatını hevesle kucakladılar. Aralarında meslektaşları gibi hak edilmiş bir molanın tadını çıkaran arkadaş yanlısı bir garson olan Jackie de vardı. Herkes mümkün olduğunca uzun süre tadını çıkarmak isteyen huzurun tadını çıkardı. Ancak oldukça beklenmedik bir şey oldu. Aniden giriş kapısı açıldığında havayı hafif bir şıngırtı doldurdu ve orada bulunan herkesin dikkatini çekti. Dük adında bir adam üzerine tam oturmayan eski püskü kıyafetlerle içeri girdi. Koyu teni kuru görünüyordu ve kıyafetinde çıplak karnını ve ince ayak bileklerini ortaya çıkaran delikler vardı. Dağınık saçları yıllardır taranmamış gibiydi. Geniş parlak gözlerle bir masaya yaklaşmadan önce restoranı taradı. Dük içeri girerken müşteriler ve personel arasında mırıltılar yayıldı. Bir garson şaşkın bir ifadeyle önünde durdu ve böyle süslü bir yerde ne istediğini sordu. Dük sadece oturmak istediğini söyledi ama bu isteği garsonun ve restorandaki diğer bazı insanların kuşkulu kahkahalarıyla karşılandı. Pluto's Heaven sadece üst düzey yöneticilere ve bölgede çalışan yüksek maaşlı çalışanlara hizmet veriyordu. Bir müşteriye servis yapılmadan önce orada yemek yemeyi hak edip etmediğinden emin olmak için durumu kontrol edilirdi. Bu evsiz adam restorana adım atacak durumda bile değildi. Tam o sırada müdür Joss içeri girdi ve Duke'un hala yolunu kesen garsonu geçmeye çalıştığını gördü. Onu görünce müdürün yüzü düştü ve yüzünü tiksinti dolu bir ifade kapladı. Evsiz bir adamın buraya girmesine kim izin verdi diye bağırdı. Müşterilerin onu görmesinden memnun değildi. Herhangi biri kızmadan önce Duke'un dışarı çıkmasını istiyordu. Müdür hemen hala oturmakta olan Jackie'ye döndü ve onu restorandan çıkarmasını emretti ve ofisine geri döndü. Duke utancın üzerine çöktüğünü hissederken ayaklarına baktı. Jack ona doğru yürüdü ve tam onu dışarı çıkarmak üzereydi ki göz göze geldiler. Jack'in gözleri onun bakışlarını tutarken pusluydu ve Jack'in olduğu yerde durmasına neden oldu. Annesinin ona her zaman sosyal statülerine bakılmaksızın tüm insanlara eşit davranılması gerektiğini öğrettiğini hatırladı. Şimdi Duke'a bakarken onu dışarı atmayı kendine yediremiyordu. Elini tuttu ve onu sandalyelerden birine götürüp oturttu. Sonra ona ne yemek istediğini sordu ve o da siparişini verdi. Yemeği almaya gittiğinde iş arkadaşları onu vazgeçirmeye çalıştılar. Evsiz bir adama hizmet ederek emre itaatsizlik ediyordu ama Jackie bunların hiçbirinin onu durdurmasına izin vermedi. Yemeği aldı ve bir tepsi içinde Duke'a servis etti. Sanki haftalardır açmış gibi iştahla yedi.
Jack onu izlerken zavallı adama merhamet duymaktan kendini alamadı. Bu noktaya gelmek için neler yaşamış olabileceğini hayal bile edemiyordu ve ona elinden geldiğince yardım etmesi gerektiğini biliyordu. Yemeğini bitirene kadar yanından ayrılmadı. Kirli ve yırtık cebinden biraz para çıkarmak istedi ama Jack onu durdurdu. Jackie ona yemek parasını ödeyeceğini söyleyerek parayı biriktirmesini ve başka bir şey için kullanmasını tembihledi. O gün ikinci kez Jackie'ye bakarken gözlerinin buğulandığını gördü. Jackie ona iyiliği için bol bol teşekkür etti. Bir saat sonra adam ayağa kalktı ve gitmek üzere yola koyuldu. Ancak dönmeden önce katlanmış bir not çıkardı ve Jackie'ye uzattı. "Ben gidene kadar bunu okuma," dedi aceleyle uzaklaşmadan önce. Şok olmuş Jackie onun uzaklaşan figürüne bakıyordu ki Joss aniden ofisinden çıktı ve Duke'un gittiğini gördü. O zaman emirlerine uyulmadığını fark etti ve hemen Jackie'yi ofisine çağırdı ve neden itaatsizlik ettiğini sordu. Olabildiğince kibar bir şekilde ona aç bir adamı sokağa gönderemeyeceğini söyledi. Joss'a yemeğin parasının tamamen ödendiğine dair güvence verdi ama Joss bunu umursamadı. Duke'ün zengin müşterileri tarafından görülmüş olabileceğinden ve bunun satışlarını etkileyebileceğinden daha çok endişeliydi. Ayrıca ona itaatsizlik etmiş olması onu daha da kızdırdı. Ceza olarak ona önümüzdeki 2 ay boyunca maaşından %30 kesinti yapılacağını söyledi. Daha sonra ofisten çıkmasını emretti. Jackie olayların bu şekilde gelişmesine üzülmüştü. Çünkü iyi niyetli davranışının ona bu kadar pahalıya mal olacağını bilmiyordu. Ancak pişman değildi. Doğru şeyi yaptığını biliyordu ve Duke onun sayesinde günün geri kalanını aç geçirmeyecekti. Ona göre bu her şeye değerdi. Müdürün ofisinden çıkarken Duke'un ona verdiği kağıdın hala avucunun içinde sıkışmış olduğunu fark etti. Kısa notu okumaya başladı ve gözleri düzgün el yazısının üzerinde gezinirken şok içinde genişledi. Benim adım Henry Duke ve ben evsiz bir adam değilim. Aslında Pluto's Heaven'ın sahibiyim. Bu hareket çalışanlarımı test etmek içindi ve bu not elinizde olduğuna göre geçtiniz. Yarın 10'a kadar ofisime gelin. Jackie gözlerine inanamadı. Notu tekrar okudu ve rüya görmediğinden emin olmak için kendini çimdikledi. Henry Duke'u tanıyordu. Gerçekten de restoranın sahibi olan zengin bir iş adamıydı. Hemen sosyal medyaya girdi ve profilini araştırdı. Resmi uğruna işini riske attığı evsiz adamın yüzüyle eşleşiyordu. Aslında onunla daha önce bir kez karşılaşmıştı ama kirli kıyafetleri ve dağınık saçlarından tanıyamamıştı. Orada öylece dururken Jackie ertesi gün ona ne söyleyeceğini merak ediyordu. Maaşından bir kesintiyi daha kaldırabileceğini sanmıyordu. Ertesi sabah saat tam 10'da Duke'un kapısını çaldı ve içeri girdi. Onu masasında buldu ve bu sefer onu evsiz adam olarak nasıl tanıyamadığını merak etmeye başladı. Jackie, Joss'u da orada görünce şok oldu. Ona attığı öfkeli bakıştan ona hala kızgın olduğu anlaşılıyordu. Duke'un işaret ettiği sandalyeye otururken omurgasına bir korku damlasının yayıldığını hissetti. Oturduktan sonra Duke, restoranının politikalarını nasıl yenilemek istediğinden bahsetmeye başladı. Müdürün zengin fakir ayrımı yapması ve yemek yemeye gücü yetsin ya da yetmesin, insanları dışarı atması hoşuna gitmemişti. Pluto's Heaven'ın sadece birkaç müşteriye değil, her müşteriye hitap etmesini istiyordu. Sonra Joss'a önceki günden ve onları kandırmak için nasıl evsiz bir adam kılığına girdiğinden bahsetti. Müdür, restorandan kovmaya çalıştığı adamın aslında müessesenin sahibi olduğunu anlayınca iliklerine kadar şok oldu. Af dilemeye çalıştı ama Dük ona Joss'un kendisini derin bir hayal kırıklığına uğrattığını söyledi ve onu oracıkta kovdu. Jackie'ye dönerek onun her insanı eşit görmekle büyük bir iş başardığını, işini kaybetme riskini bile göze alarak evsiz bir adamla ilgilendiğini, bu davranışının şefkat gösterdiğini ve Dük'ün de böyle bir yönetici aradığını söyledi. Bundan sonra Jack kalbinin göğsünde hızla çarptığını hissetti. Dük ona müdürlük teklif ediyordu. Kulaklarına inanamadı ama iş adamının ona gönderdiği gülümsemeden bunun gerçek olduğunu anladı. Pluto Seven'ın onun hayal ettiği restoran haline getirmek için elinden geleni yapacağına dair ona güvence verdi. Böylece Jack rolü üstlendi. İlk başta zordu ama buna hazır olduğunu ve sahip olduğu her şeyi verdiğini gördü. Onun yönetiminde restoran o kadar büyüdü ki 3 yıldan kısa bir süre içinde eyaletin her yerinde şubeler açıldı ve ayrımcılık ve ön yargı geçmişte kaldı.